Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir çekilişle karşınızdayım. Bu videomda iki tane hesapla sizlere çekiliş yapacağız. Umarım güzel bir çekiliş olur. İki tane, iki tane hesabımızın içerisinde de mitik kahraman var. Birinci hesabımıza tüm abonelerimiz katılıyor bildiğiniz gibi. İkinci hesabımıza ise katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız katılıyorlar. Birinci hesabımıza e, yapmanız gereken çok basit katılmanız için kanalıma abone değilseniz abone olacaksınız, videoya yorum yapacaksınız ve videoyu beğeneceksiniz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Geçenki, geçen haftaki çekilişimizde yedekli talihliyle birlikte normal şeye de verdik kazanana. Normal kazanana katıl üyesinde hiç katılan olmadığı için orada istediği iki tane hesap vardı. İstediği hesabın birini seçti. Diğer yedek talihli arkadaşımız ise ana yani normal tüm aboneleri olan çekilişi hesabını aldı. Yani katıl üyesi olmadığı için de o hesabı verdik. Onun da bilgisini vereyim. Yani katıl üyeliğinde şu an katılım yok açıkçası. Yani çıkma olasılığı çok yüksek. Haliyle katılıp katılmamak size kalmış. Katıl üyeliği tabii ki ücretli olduğu için e, hani katıldıktan sonra ücretini şeysini e, üyeliği iptal edebilirsiniz. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> birinci hesabımız kırk üç seviye. kırk üç seviye bir hesabımız, başlangıç hesabı ikisi de. İkisinde de mitik kahramanlara enerji olarak çok güzel otuz iki bin enerjisi var. Bu da hesabı çok hızlı kasacağınız anlamına geliyor. Hesabın içerisinde taş yok maalesef. İki tane mavi taşı var. Evet, onun dışında kahramanlara geçelim. Aa, bak ücretsiz şeyler geliyor arkadaşlar. Neyse dükkandan siz alırsınız. Ve yeni kahraman şeysi var, günlük giriş. Aslında bu hesabı iki gün sonra verelim. iki gün içinde verelim arkadaşlar. O günlük giriş kahramanını da alsın, efsanevi kahramanını. Evet, güzel. Şöyle çekelim. Bu arada arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere takipçi hesabı inceleme için Clan Boss takımı veya Hydra takımı yapmam için bana yazan, e, Instagram'dan yazan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar sadece ve sadece ücretli olarak yapıyorum Clan Boss takımlarını, Hydra takımlarını, Chimera ve diğer düzenlemeleri, hesap düzenlemeleri. Yani onun dışında ücretsiz olarak hiçbir hesaba Clan Boss takımı ve benzeri düzenlemeler yapmıyorum. Kalıntı kuşanmalar, video, takipçi hesabı inceleme videoları vesaire yapmıyorum arkadaşlar. Bunu hep ben baştan beridir de bu e, hesabı YouTube hesabımı açtığımdan bu tarafa, takipçi hesabı düzenlemeye başladığımdan bu tarafa, hep, bu tarafa hep ücretli olarak yapıyordum. E, haliyle de ücretli olarak yapmaya devam ediyorum. Çünkü niçin ücretli yapıyorum onu da açıklayayım sizlere. Haliyle bir Clan Boss takımı yapmak, en basit bir Clan Boss takımını yapmak bile bazen zamanlar, saatler, hatta yeri geliyor günlerimi alıyor. Çünkü arkadaşımızın giriyorum işte gümüşü yetmiyor vesaire, bir kalıntı eksik çıkıyor, hız kalıntısından bir tane hız tutturamıyoruz. Diyorum ki işte şunu diyorum hız kalıntısını kas veya kahramanın bir tanesi kasılacak. Kas, ertesi gün tekrar giriyorum o hesaba. İşte yaptıktan sonra denemelerini yapıyorum. Sorunsuz bir şekilde teslim edebilmek için yapmış olduğum, şu zamana kadar yapmış olduğum tüm takımlar, Clan Boss'ta, Hydra'da, Chimera'da dahil olmak üzere tüm hesap düzenlemeleri Yani kendi hesabımmış gibi yaptım ve hepsini bu şekilde teslim ettim. Yani bunları yaparken de haliyle belli bir zaman harcıyorum yani. Gün içerisinde olsun, yeri geliyor dediğim gibi saatler, günler sürüyor bu düzenlemeler. Haliyle de almış olduğum, söylemiş olduğum ücretler bunun karşılığı arkadaşlar. Yani bir nevi hem bana destek oluyorlar hem de hesaplarım düzenlenmiş oluyor. Çünkü oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız genellikle bunu çok sıklıkla yaşıyorlar. Clan Boss takımı kurmakta zorlanıyorlar. Vermiş oldukları ücret belki bu hesapta, bu oyunda sadece beş yüz kırk gibi bir mesela cevher parası veya işte ona benzer bir kitap parası, işte bir markette bir en kötü alışveriş yapsa onun parasını veriyor ki yani Clan Boss takımını kuruyoruz biz mesela hesaplara. Hesaba kurduktan sonra o arkadaşımız e, cevherle alamayacağı taşları Clan Boss'ta biriktiriyor. Yani siz bir hafta bile gecikmiş olsanız o Clan Boss takımını kurmakta haliyle o bir haftadaki kaybınız kitap olsun, efsane bir kitap olsun veya işte e, mitik kitap olsun, mitik düşmüyor gerçi de epik kitap olsun, ma- mavi taşıydı, sarı taşıydı, mor taşıydı, bir haftalık birikiminiz zaten bana vermiş olduğunuz ücretin karşılığı oluyor zaten size arkadaşlar. O yüzden bunu videonun başında söylemek istedim çünkü Instagram'dan çok yorum yazan, şey yapan, e, mesaj gönderen arkadaşlarımız oluyor hesabı düzenler misin diye. Bunu zaten önce de söylemiştim. Şimdi tekrar hatırlatalım. E, ben sadece ücretli olarak bu takımları, bu düzenlemeleri yapıyorum. Yine yaptırmak isteyen arkadaşlarımız olursa açıklamalar bölümünde bulunan Instagram hesabımdan veya yorumlara da bırakırım yine Instagram hesabımdan, Alp Legends zaten Instagram hesabımda. Oradan bana ulaşırsanız, yazarsanız yine ücretli olarak yardımcı olmaya çalışırım. Hesabınızı önce kontrol eder bakarız. Oluyorsa şunlar şunlar olur deriz. Siz de yap derseniz belli bir fiyat karşılığında söylemiş olduğum gibi takımlarınızı kurar, hazırlarım sizlere. Benim yapmış olduğum tüm takımlar garantili çalışıyor. Yani o şekilde bir çalışmama gibi bir durum olursa eğer, söz konusu olursa değer yapmış olduğunuz ödemeyi geri sizlere iade olarak yapıyorum. Katıl butonundan bunun için destek olmayın. Direkt olarak Instagram'a bana yazın arkadaşlar. Çünkü katıl butonundan destek olduğunuz zaman göremiyorum veya işte orada kesintiler vesaire de oluyor ya, ondan dolayı da direkt siz bana Instagram'dan yazın diye o şekilde belirteyim dedim videoda. Evet, şimdi geçelim çekilişimize. Elimden geldiği kadarıyla da çekiliş yapmaya çalışıyorum. Yorumlarda da arkadaşlar diyor işte abi çekiliş yap, yeni hesap, yeni başlayacağız veya işte başladık hesabımız kötü. O yüzden bu arada da hesabı olan arkadaşlar bu tarz güzel başlangıç hesapları e, yine Instagram'dan bana hesapları versinler de şu çekilişi biraz arttıralım. Fark ediyorsanız hep iki iki, üç üç hesaplar koyuyoruz. Koyalım beş altı tane çekiliş hesabı. Gidene gitsin arkadaşlar. Hem bana destek olur hem yeni oyuna başlayan arkadaşlara destek olur. Biraz ortamımız şenlensin. Mitik kahramanımız var hesapta. Karadiş. Güzel bir kahraman biliyor musunuz bu? Aslında arenada filan <laughs> Birden hasar vuran bir kahraman. Zayıflatma, defans azaltma, uykusuydu vesaire. Yani bu kahraman gerçekten de kullanıldığında zehirleriyle birlikte zaten arenada olsun, diğer zindan boşların, bosslarında olsun. Şu inceleme notlarına çok şey yapmayın be. Mitiklerde bazı beklentiler az olduğu için inceleme notları düşük veriliyor ama arenada bu kahraman beni çok yeniyor yani. Nice'i falan eziyor bazen. O yüzden güzel bir kahraman. Kullanışlı ve Drakes günlük girişi var. Ninja'sı var hesapta ve füzyondu geçenlerde bu galiba. Şu var, bu var. Sun var. Yine <clears throat> yeni başlayan e, hesaba ihtiyacı olan arkadaşlar için şahane bir hesap diyebilirim. Tabii ki biz böyle bir hesapla bile başlamadım. Ben çekilişte ilk başladığım hesabımı altmış yetmiş seviyeye kadar getirdim. Bir tane bile efsane bir kahraman çıkmayınca yine buna benzer bir oo, buradaymış asıl şey. <laughs> Maden. Buna benzer bir şey yaptık. Şimdi videoyu sardıran arkadaşlar belki burayı görmedi, biliyor musunuz? <laughs> Ne, ne diyorduk? Ha, çekilişle aldım şu anki kullanmış olduğum hesabı. İçerisinde sadece ve sadece bir tane büyük un vardı. O çekiliş yapan bir Instagram hesabıydı. Kimdir bilmem. Bir daha da hiç yazmadı bana. Sadece büyük un vardı arkadaşlar. O büyük un ile tüm zindanları geçtim. Tüm vazifeleri geçtim ki şu an bulunmuş ol, kullanmış olduğum hesap hala aynı hesap. O yüzden çok memnunum. Yani bir efsanevi kahramanın bile bana çok fazla katkısı olduğunu bildiğim için hep devamlı çekiliş yaptım. Ki bu hesapların hepsinde oldukça güzel efsanevi kahramanlar var. Umarım ihtiyacı olan arkadaşımıza çıkar. Mahzeni bilmiyordum, ben de videoda gördüm. Güzel oldu. Şimdi geçiyoruz ikinci hesabımıza. İkinci hesabımız katıl üyelerine özel. Geçelim o videoda konuşalım. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımızdayız. İkinci hesabımız elli üç seviyede, enerjisi dokuz bin. Zaten sandıkta da enerjiler var birazcık. Bu hesabımız diğer hesaba göre biraz daha iyi. Bu hesaba katılmanın tek şartı katıl üyesinden destek olmanız gerekiyor. Ücretli abonelik satın almanız gerekiyor yani. Ve aynı zamanda topluluklar kısmında gönderinin altına resmini paylaşırım. Onun altına herhangi bir yorum yapmanız yeterli oluyor. Geçen haftaki yapmış olduğumuz çekilişte iki tane hesap vardı katıl üyesine. Hiçbir katıl üyesi olmadığı için o iki hesabı verememiştik. Ee, yani demek istediğim şudur ki katıl üyesinin kazanma olasılığı çok yüksek. Haliyle ücretli abonelik olduğu için herkes katılmıyor. Çıkma olasılığı çok yüksek. Güzel bir hesap. Ee, umarım ihtiyacı olan kişi katılır ve bu hesabı alır. Bir de şey diyecektim arkadaşlar. Bu şeyden bahsetmiştik ya sizlere hesabı göstermeden önce. Ee, bu takipçi hesabı inceleme, klan boss takımı düzenleme e, ve hitra takımı, kimyara takım, takımı gibi şeyleri ücretli olarak yaptığını, yaptığımı söylemiştim ya. Ona bir parantez açalım. Şöyle bir eskilere bir dönelim. Bu düzenlemelere, hesap düzenlemelere, klan boss takımlarına, e, takipçi hesabı inceleme videoları hazırlamama başladığım ilk sıralarda tabii ki ücretli yapıyordum. Vallahi o zamanlar yüz elli T L miydi neydi? seksen T L falan e, aylık cevher şeysi vardı. Tabii ki Şu dönemdeki <laughs> fiyata göre çok daha iyiydi oradaki yüz elli T L. Haliyle arkadaşlar da devamlı olarak beni buradaki sohbet yerlerinde olsun, yorumlarda olsun linçliyorlardı arkadaşlar. Yine o tarz bir linçle, linçlenmek istemiyorum. Çünkü söylemiş olduğum gibi de e, diğer hesabın başında bu işi arkadaşlar severek yapıyorum ve haliyle e, yaparken de bir zaman ve bir emek harcadığım için de onun bir belli bir ücretini devamlı olarak sabit fiyat çerçevesinde sizlerden istiyorum. Tabii ki bunu sadece bana takım yaptırmasını isteyen arkadaşlara söylüyorum ki siz yaptırmak istemiyorsanız bunun için herhangi bir linç veya herhangi bir kötü yorum yazmanızın hiç gereği yok. Yaptırmayacaksanız zaten paranız cebinde duracak haliyle e, onun için linçlemeyin, onun için bir şey yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi burada bir emek var, burada harcanan saatler var, burada harcanan bir şey var yani, değil mi? Bunun bir karşılığı olacak. Yani ben zevke keder herkesin hesabına girip hep söylüyorum. Çünkü bana oldukça fazla bu tarz şeylerde e, mesajlar geldiği için de zaten bu videomda bunu belirttim, ücretli olarak yaptım ki en azından sadece yaptırmak isteyen arkadaşlar yazsın diye. Yani zaten yaptırmayacaksanız yazmayın arkadaşlar. Videolarımda hepsini gösterdim zaten. Videolarımda hala da göstermeye çalışıyorum. Ha, benim harcayacağım zamanı siz harcayın, kendiniz yapın. Zaten videolarımda anlatıyorum nasıl yapılması gerektiğini. Ha yok ben uğraşamıyorum, vaktim yok. Ee, işte benim yerime Alp sen uğraş diyorsanız da onun bir karşılığı muhakkak ki olacak değil mi yani? Siz uğraşmayın, ben oturayım her gün hes- herkesin hesabını saatlerce ücretsiz yapayım yani. Değil mi? Olmaz. Haliyle bunu hep baştan beridir de söyledim. Hala da yine söylüyorum. Yani yaptırmak isteyen yaptırsın. Yaptırmak istemeyen de herhangi bir şekilde bu konu hakkında kötü yorumlar yazmasın arkadaşlar. Sonuçta herkes bir şeylere emek veriyor. Bir şeylerin karşılığında, değil mi? Evet, şimdi geçelim konumuzu dağıtmadan toparlayalım. Ee, bu hesabımızı inceleyelim, gösterelim ve çekilişi başlatalım. Çekilişimiz iki gün sürecek. Çünkü günlük giriş kahramanı da var. Orada efsanevi güzel kahraman var. O kahramanı da arkadaşlarımız alsın. Bu hesap diğer hesaba göre bir tık daha iyi, hatta bir tık demeyeyim. Hakkını yemeyelim. Bayağı bir iyi. Çünkü daha kullanışlı bir mitik kahramanı var. Ee, ve <clears throat> Loki'si var. Yine Ninja'sı var. Yine hiçlikleri var. Drake'siydi. Kafa parçalarını var. Ve en önemlisi yaşlanmaz Kirix var. Zindanları direkt olarak geçer bu takım ya. Şu hesabı sadece girsin. altmış altmış zaten hesabı kullanan arkadaşımız. Direkt güzel kalıntılarını kuşansın. Zindanlara koysun. yirmi beşe kadar gider. Üstünü bilmiyorum. Canlandırmacısı var. Çok güzel. İşte epiklerden var. Yine Lanekis var. İlk mi ikinci mi ne efsanevi kahramanımda çıkartmış olduğum taşlardan. Şimdi değeri şeysi pek kalmadı ama yine müttefik saldırısı ve avantajları güzel. Evet, kaplumbağaları vesaire güzel ve kullanışlı kahraman. Şey hesap folisi var. Blokçu bir hasarcı. Yine güzel, fena değil. Şurada iş görür. Güzel de mitikleri var. Şey epikleri.
Evet, söylemiş olduğum gibi güzel bir hesap. Şöyle bunun da mahzene bakalım. Belki bir şeyler vardır. Heh, mahzende yokmuş. Diğeri gibi sürpriz bir şeyler çıkmasın. Evet, bu da ikinci hesabımız. Bu hesabımıza da katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız topluluklar kısmından katılacaklar. Söylemiş olduğum gibi geçen hafta katıl üyesi, bu hafta da yok. Katılan olur olmaz bilemem. Katıl üyeliğinde her zaman şansınız çok çok yüksek olacak. Katıl ücretli olduğu için de haliyle katılan sayısı şu an yok, hiç yok. Geçen hafta hiç olmadı. Belki bu hafta da olursa, bir iki kişi olursa artık onların arasında çekiliş yaparız. Kendinize çok çok iyi bakın. Birazcık konuştuk. Eski mazilere daldık. Kafanızı ağrıtmış isem kusura bakmayın. Sadece içimden geçenleri söylemek istedim sizlere. Çünkü o zamanlar da bu konu hak şeysinde e, linç yemiştim. Ama yine <clears throat> hesabını düzenletmek isteyen, söylemiş olduğum gibi ben uğraşmayayım, bir iki hafta zaman kaybetmeyeyim, o zamanı işte kısaltayım, yapsın bir günde bana hesabımı versin. O uğraşacağım zaman da ben vurayım klan boss'uma, sarı taşımı mavi taşımı alayım biriktireyim veya hitrama diyorsanız da yorumlarda yine yazarım Instagram hesabımı. Oradan bana ulaşırsanız dediğim gibi ücretli şekilde hesabınızdaki takımları yaparım. Detaylarda orada zaten konuşuruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.